Bireysel çıkarların ötesinde bir gezegen bilinci oluşabilir. Bu üst bilinç modeli çevresel sorunlara ve kaynak yönetimine daha doğru yaklaşımları beraberinde de getirebilir. Kovan zihnin yakın gelecekte bir teknoloji aracılığıyla oluşturulması, insanlığın şu anki mevcut kötü gidişatını aşması için belki de muhtemelen en uygulanabilir yöntemdir. Çünkü ego bireyleri yalnızca kendine odaklanmayı iter ve birlik bilincine en büyük engeldir. Gelecekte inşa edilecek böyle bir teknolojik altyapı ile insan egolarının kontrol edilmesi veya yeniden yapılandırılması mümkün olabilecektir diye düşünüyorum. Ve bunu başardığımızda insanlık kendi doğasının şiddet içeren sınırlarını aşabilecek.